Çok güzel bir cumartesi gününden herkese merhabalar. Evet, bugünkü ilk konuğumuz medikal estetik hekimi Doktor Cumhur Bora. Hoş geldiniz hocam.
Merhabalar, hoş bulduk.
Hoş geldiniz Cumhur Hocam.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Nasılsınız?
Değerli vaktinizi ayırdınız. Bu cumartesi gününde sabah erkenden kalkıp geldiniz. Sağ olun.
Sağ olun.
Cumhur Hocam, e, siz medikal estetik dünyasında hem uygulamalarla hem de cihazlarla öne çıkan isimlerdensiniz. Ve özellikle biz size bugün cihazlarla ilgili yapa geldiğiniz e, işlemlerle ilgili radyofrekans teknolojilerindeki elde ettiğiniz başarıları nasıl, ne şekilde, nasıl yaptığınızı öğrenmeye çağırdık. Bize Altın İğne radyofrekans dünyasında o bu tekniklerde, teknolojilerde neler yapıyorsunuz, neyle yapıyorsunuz, nasıl yapıyorsunuz anlatır mısınız?
Tabii. Ee, ben e, Secret Duo altın iğne radyofrekans artı e, lazer cihazı kullanıyorum e, klinik pratiğimde. E, cihaz özelliği nedir? E, bir radyofrekans e, başlığı var, artı e, lazer başlığı olan bir cihaz. Artı hem lazer hem radyofrekans, ikisinin bir arada bulunduğu F D A onaylı non-ablatif tek teknoloji dünyadaki.
Hem lazer hem radyofrekans. Oo.
F D A onaylı derken?
E, e, Amerikan İlaç Dairesi, bu dünyadaki bütün ilaçları onaylaması gereken kurum.
Tüm
İlaçları ve
Güvenli yani.
tıbbi, tüm tıbbi prosedürlere olur, uygulayabilirsin, olmaz, uygulayamazsın
cihazları. Evet.
Güvenli diyor yani.
diyen en güvenli kuruluş.
Evet, gü- güvenli bir cihaz, non-ablatif bir cihaz. E, non-ablatif derken e, ablatiften kastımız yakıcı demek ablatif. Yani yakıcı olmayan.
Yakıcı olmayan.
E, biliyorsunuz e, leke ve iz tedavileri özellikle kış aylarında daha çok yapılır. Ancak bu cihazın özelliği e, yakıcı olmadığı için ciltte bir e, cilt yüzeyinde bir hasar bırakmadığı için e, yara bakımı gerektirmiyor. Hasta e, seansı sonrası hemen normal yaşamına direkt devam edebiliyor.
Günlük yaşantısına devam edebiliyor. Çok önemli detay bu bence.
Birkaç saat içerisinde hafif bir kızarıklığı oluyor. Daha sonrasında bu kızarıklık geçiyor. Yara bakımı gerekmiyor, hasta uyumu gerekmiyor. Bu açıdan çok avantajlı bir e, ürün elimizdeki. E, sonuç açısından da oldukça tatmin edici, güzel sonuçlar aldığımız bir cihaz. E, Radyofrekans e, tedavisini zaten e, bildiğimiz bir tedavi, e, günümüzün popüler e, tedavilerinden altın iğne. E, altın kullanılma amacı nedir? E, altının iyi bir iletken olması. E, mekanizması şu, e, bunun çeşitli başlıkları var. onlu, yirmi beşli, altmış dörtlü gibi iğneli, e, kıl e, kalınlığında iğneleri var, altın kaplamalı. E, iğneler batıyor e, ve cildin e, hedeflediğimiz e, derinliğine, yapacağımız tedaviye göre anti-aging mi yapacağız, iz tedavisi mi yapacağız, sivilce izlerini mi geçirmeye çalışacağız, leke tedavisi mi yapacağız, kırışıklık mı açacağız? Buna göre Hedeflediğimiz bir derinlik var. İğneler buraya batıyor ve ucuna maksimum enerjiyi, ısı enerjisini vererek yukarı doğru azalarak enerjisi bitiyor. Ve derinin yüzeyini yakmıyor bu şekilde. İğnenin tamamına enerji vermiyor. En güzel avantajı bu. Bu olay ne sağlıyor bize radyo frekans enerjisi vermek? Bir kere hedeflediğimiz yerde, tekrar vurgulayayım, yakmıyor, ısıtıyor, kolajen sentezini uyarıyor, fibroblast hücrelerini uyarıyor. Kolajen boyunu kısaltıp bir lifting, sıkılaşma sağlıyor. Daha sonra bir orada bir koagülasyon, protein denatürasyonu dediğimiz işleri yaparak orada ciddi bir bağ doku sentezini başlatıyor ve bunun sonucunda birkaç seans sonrasında gözle görülür ciddi yenilenme, sıkılaşma ve izde.
Bu kaç seansı alır? Kaç seans sonra bu yenilenmeyi izleyicilerimiz hissedebilir?
İğne battığı için aslında gözeneklerde sıkılaşma, ciltte canlanma hemen bir iki hafta içerisinde gözleniyor. Ancak skar tedavileri, özellikle iz tedavileri vesaire artı o lifting, sıkılaşma dediğimiz olaylar ortalama üç seans sonrası maksimum etkisinde altıncı ayda olmak üzere gözlemliyoruz. Gözle görülür şekilde gözlemliyoruz. Seans sayılarını tabii ki hastalığın derecesine göre üç ya da altı seansa kadar, hatta sekiz seansa kadar uzatabiliyoruz. Ben genelde bunun yanında, radyofrekans tedavisinin yanında lazerle de kombine etmeyi çok seviyorum.
İkisini birlikte kullanıyoruz.
İkisini birlikte kullanıyorum genelde hastalarda. Çok çok daha efektif oluyor ve aldığımız sonuçlar çok daha güzel oluyor bu şekilde.
Çok daha iyi. Peki e, hangi e, rahatsızlıktan daha çok e, size başvuran var ya da e, hangi rahatsızlıkta bunu kullanırsak çok daha etkili olur dediğiniz, e, özellikle e, hani bizi dinleyenlere de bu anlamda bilgi verirseniz.
Hı hı. Ee, öncelikle e, başvuruların e, yaklaşık yarısı anti-aging amaçlı. Yani cildim biraz daha canlansın, biraz daha sıkılaşsın, biraz daha toparlasın e, gibi sebeplerle başvuruyorlar.
Hı hı.
Geri kalan yarısı da iz tedavileri, çatlak tedavileri, sivilce izleri, leke artı cihazın bir farklı ucu daha var. Yine radyo frekans. Normalde altmış dört, yirmi beş ve onlu baş, e, iğne sayılı başlıkları var demiştim. E, Bunlar enerjiyi, e, maksimum enerjisini bütün iğnelere dağıtarak uyguluyor. Bir başlığı daha var cihazın, Smart Cure diye. E, Bu da tek bir iğne kanül ya da e, farklı uçları var, kalınlıkları değişen. E, Enerjinin tamamını o iğnenin ya da kanülün ucuna veriyor. E, Bununla ne yapabiliyorum? E, Gözaltı torba eritme, gıdı eritme, çeşitli yağ enjeksiyonları sonucu oluşan bir takım e, problemleri giderme gibi şeyleri e, rahatlıkla yapabiliyoruz. Artı kılcal damar tedavileri.
Kılcal damar tedavileri hmm,
E, yüzdeki telenjektazi, işte e, ufak kılcal damarlar ya da rozasea dediğimiz hastalık, e, bu tarz durumlarda yüzeyel kılcal damarlarımızı e, bu cihazın tekli ucuyla, Smart Cure ucuyla e, ilk, maksimum iki üç seansta lazerle de destekleyerek giderebiliyoruz.
halledebiliyoruz. Şimdi ben şeyi merak ettim. Gözaltı dedi, benim <laughs> ilgi alanıma girdi. Ee, gözaltı, şimdi burası en hassas yerlerimizden biri ve, e, ve gözaltı sıkıntısı hep herkesin aslında dile getirdiği bir şey ve zor iyileşir bir yer.
Hı hı hı. Evet, o gözaltı torbaları çok büyük sıkıntılar. Hı hı.
E, oradaki uygulama nasıl sürüyor, ne kadar e, vakit alıyor?
Evet. Gözaltı torbalarına e, bahsettiğim Smart Cure dediğim uçla yapıyorum genelde. E, tek bir noktadan ufak bir delik açıp e, anestezisini yaptıktan sonra e, kanülü ya da iğnesini ilerleterek torbanın içine doğru orada bir radyofrekans enerjisi bırakarak oradaki yağ dokuyu parçalıyoruz. Ve e, bir iyileşme süreci sonun, sonunda e, oradaki e, torbalar, yağ doku vesaire hepsi yok olmuş oluyor. Dediğim gibi ama iki ya da üç seansa kadar da uzatabiliriz. E, çünkü e, cihaz yakıcı değil dedik ama e, kontrollü olarak yakıcı değil. Tabii ki de dozunu maksimum yapıp e, yüzeyel bir şekilde çalışmaya kalkarsanız tabii ki de yakarsınız.
Yakarsınız.
Peki etkisi ne kadar sürüyor?
En güzel şey kontrollü olması. E, o giden torbalar tekrar oluşmaz. Yani benim e, yok ettiğim torbalar tekrar oluşmayacaktır.
Öyle mi? Hmm, çok başarılı.
Evet.
Buna çok sevindim.
Peki, e, akne izi veya doğumdaki çatlaklarla karında oluşan e, izler veya bunun da dışında e, çok güzel yaralardan kaynaklanan izlerin giderilmesi, şu an izleyicilerimiz arasında yüzünde böyle bir sorunu yaşayan gençlerimizle ilgili e, çözülemeyen türde bir sorun aslında bu.
Hı hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet.
E, kişide de psikolojik sorunlara dahi yol açabilecek türde kendine güvensizlik veren e, durum.
Kesinlikle öyle. Özellikle ergenlerde.
Bunların çözümünden bahseder misiniz kısaca?
Bunların çözümünde de yine e, radyo frekans artı lazer e, kombine bir şekilde e, yapıyoruz tedavilerini. E, artı ekstra mezoterapi ürünleri, P R P gibi e, ürünlerle de desteklemek gerekebiliyor. Biraz daha agresif çalışmamız gereken bir alan anti-aging uygulamalara göre. E, altın iğneyle yine e, cilt altındaki e, kolajeni, elastini, fibroblastları uyarıp, uyarıp e, Daha sonra lazerle e, üzerinden tekrar bir seans geçtiğimizde aynı seansta orada bir yenilenme dokusu başlıyor. Lazerin altın iğneden farkı ne? Altın iğne bir radyofrekans uyguluyor daha derine. Lazer daha yüzeyele, e, lazer ışını dediğimiz farklı bir enerji çeşidi. E, İkisi de aslında benzer işler yapıyor ama lazerle daha yüzeyel çalışabiliyoruz. E, bu sivilce e, dediğimiz ya da iz dediğimiz şeylerde e, lezyonlar daha yüzeyel e, katmanda kalan lezyonlar olduğu için onları ekstra bir de lazerle desteklemek gerekiyor.
Yani ciltte ciltte oluşmuş yara izi, akne izi, <clears throat> damarsal e, problemler, e, yaşa bağlı gözaltı sarkmaları, ciltteki bir takım problemlerin hepsini altın iğne, altın iğne ve gıdı özellikle altın iğne radyofrekans ve lazerle çözülebileceğini e,
Gıdıyı unutmayalım.
Evet.
ve bunun da ağrısız kısa sürelerle e, sonuçlanabileceğini çok güzel bir şekilde özetlediniz.
Evet. En, en güzel en güzel avantajı bu.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederiz.
Evet, programımız tüm hızıyla devam ediyor efendim. Sıradaki konuğumuz dermatoloji uzmanı Doktor Emine Dilek Bahçekapılı Yıldırım efendim.
Çok Yaşa devam ediyor.